Nasıl görüyorsunuz gidişat?
Vallahi gidişat iyi değil.
Neden?
İyi mi? İyi mi?
İşte soruyorum, neden iyi değil?
Değil. Vallahi çok pahalı. Hayat şartları çok pahalı.
Nasıl peki geçim durumları? Vatandaşın durumu nasıl?
Vallahi aldım dokuz yüz dokuz lira aylık.
dokuz bin lira.
Ha.
Yetiyor mu?
Mahallen emekli. Yetirmeye çalışıyorum.
Pamuk şeker almışsın, toruna mı?
<laughs> Koca torunu aldım.
<laughs> Olsun. Torun torundur sonuçta.
O da, o da güzel. Yani.
Peki pazar fiyatları, market fiyatları nasıl ablacığım?
Vallahi çok pahalı. Çok pahalı. Çok. Markette öyle. Hepsi öyle yani.
Sabredin diyorlar peki. Ne düşünüyorsun?
Diyorlar sabredin ama sabır sabır.
Şükredin diyorlar mesela.
E şükrediyoruz ama yani öyle hem sabır hem şükür işte ne yapalım yani yapacak.
Umudun var mı? Düzelir mi bir şeyler?
Zannetmiyor. Hiç zannetmiyor.
Peki neden bu hale geldik sence?
Vallahi neden geldik? Söyleyeyim mi neden geldik?
Hı?
Söyleyeyim mi? Suriyeliler geldi ya. Onlar mahvetti işte.
Kim getirdi abla onları?
Getireni biliyorsun.
Ben bilmiyorum ben. <laughs>
Biliyorsun. <laughs> Biliyorsun. Başımız getirdi. Babaları getirdi.
Memnun musunuz baştan?
Ben değilim vallahi bilmiyorum. Baştan oy, oncuydum. Şimdi değilim.
Son seçimde ne yaptın? Onları mı destekledin? Hatırlıyor musun?
C H P'ye verdim.
<laughs> Değil mi? Değiştirmişsin en azından. Yani memnun olmadığını belirtmişsin.
Değiştirdim. Şimdi, şimdiye kadar değiştirmem <laughs> lazım ama değiştirmedim.
Geç bile kaldım diyorsun.
Aynen öyle. Kötüye gidiyor diyorum ben yani. İyiye gitmiyoruz.
Anladım.
Hayır. E, günden güne, günden güne görmüyor musun? iki yüz lira para yirmi lira yerine geçiyor. yirmi lira yerine geçiyor yani.
Ekonomik gidişat iyi mi?
Vallahi çok iyi koyuyor. Çok iyi.
Vallahi gidişat iyi değil.
Burada ufak bir araya giriyorum ve biliyorsunuz ki videoları beğendikçe ve yorum yaptıkça daha fazla kişiye ulaşıyoruz. Hem sizin hem vatandaşların hem de bizim sesinin daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler, iyi seyirler. Türkiye'nin gidişatı ekonomik, işte sosyal,
Tamam, belki ekonomik kötü olabilir ama bu kadar millet burada dolaşıyor ya. Ekonomi kötü olsa nasıl dolaşıyor bu millet burada?
gezmek parayla değil ya.
Ama hepsine bak, herkesin elinde bir torba var. Nasıl parası yok?
Bakalım mesela şu gençlerin elinde torba yok.
Tamam, tamam. Abimin var.
Abinin var, o Suriyeli galiba, bilmiyorum. Öyle benziyor.
Tamam bak o teyzenin var orada. O abinin var.
Mesela teyze benim var, evet. Bu ekonomi iyi anlamına mı gelir?
Evet. Yo, iyi değil. İyi değil. Ak- Ekonomisi belki iyi olamaz ama herkes de yani şey değil. Kötü durumda değil burada.
Mesela asgari ücretle geçinen insanlar.
Evet. Ha, ha.
Gel abi.
Otoparklarda e, park edecek yer yok.
O yüzden iyi diyebilir miyiz mesela?
Bizim Almanya'dan iyidir belki.
Siz Almanya'da mı yaşıyorsunuz?
Ha, ben Almanya'da yaşıyorum, evet.
Almanya'da yaşıyorsunuz, çok güzel. Ne kadar maaş alıyorsun orada hocam?
Ee, iki bin yüz euro.
iki bin yüz euro maaş alıyorsun.
Evet. Evet.
Burada asgari ücret on yedi bin T L.
Tamam.
Almanya'da iki bin euro.
Evet.
Yanlış bir iki bin altmış üç euro olması lazım. Yanlış bilmiyorsam.
Üç, evet.
iki bin altmış üç euro on yedi bin T L. Alım gücü oranından baktığınız zaman Almanya'daki asgari ücretli ile Türkiye'deki asgari ücretli arasındaki farkı bana anlatabilir misin?
Farkını ben bin, e, iki bin yüz euro alıyorum, bin üç yüz euro kira ödüyorum. İki tane çocuğum var.
Bunlara e, ayda okul parası ödüyorum. Yemek parası fazla.
Ama devletten de çocuk parası alıyorsunuz.
Tamam, iki yüz elli euro. seksen euro.
Çocuk başına mı toplam mı?
Yok, iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz euro.
beş yüz euro.
Evet. E, bu çocukları her gün okula götürüp getiriyoruz biz. Araba lazım. Yeme parası var, öğlene kadar kalıyor. Hanım çalışıyor diye. Evet, hanım da çalışıyor.
Mesela şimdi Türkiye'de on yedi bin T L asgari ücret, kiralar minimum.
Evet.
Bursa için konuşuyorum, on bin T L'den başlıyor minimum. Daha ucuzu bulursun da yani orada yaşayabileceğini zannetmiyorum.
Benim evim var Çalı'da. Yes, e, on senelik bu çocukla beraber yedi bin liraya verdim ben.
Mesela sen aza vermişsin bunu.
Buradaki, buradaki insanların ama vicdanı.
Ya şu anda piyasa bu, minimum on bin lira. Yani en kötü mahallelerde altı bin lira, öyle söyleyeyim sana.
Yo, bu herkesin insafına bağlı.
Yani abi şöyle söyleyeyim, zamlar enflasyona göre yapılıyor. Aslında baktığında sen de yedi bin yapmışsın.
Yo, sen diyelim ben evimin borcunu ödemişim. Benim enflasyondan ne ilak, e, alakam var ki?
Senin yok çünkü sen burada yaşamıyorsun.
Tamam.
Ama burada yaşayan vatandaş gidiyor marketten zamlı alışveriş yapıyor.
Tamam, ben de zamla alışveriş yaptım şimdi.
İşte elektrik faturasını zamlı yapıyor. Sen buradayken mesela onu yapıyorsun.
Sen o, e, çalışıyor mu, okuyor mu?
Ben mi?
Evet.
Hem okuyorum hem çalışıyorum.
Diyelim bak, ben şimdi bir şey söyleyeyim. Benim burada halalarımın oğulları da var. Onlar da ağlıyor paraları yok diye. Ama ısrar içiyorlar. Her akşam içki içmeye gidiyorlar.
Vallahi ben her akşam içmiyorum mesela.
Her yer, her, e, her yerlerinde dövme var.
Çok nadir içiyorum. Ama şu anda ekonominin geldiği durum o kadar kötü ki ben şu an yeni bir dövme bile yapamam yani.
Tamam. Ama o zamanlar iyiydi, şimdi kötüydü.
Evet şu an kötü.
He, tamam. He, o kadar iyi değil.
Neden gelmiyorsun bu arada buraya?
Benim orada dürülü, e, kurulu düzenim var.
Kurulu düzenim var.
Evet. Benim orada dürülü, e, kurulu düzenim var.
Kurulu düzenim var.
Evet. Ben orada doğma büyürüm.
E burada da bulursun ya iş vesaire.
Ne hani? Hani ben diyelim burada gelen birisinden ben burada buluşayım.
Mesela evin varmış burada ya.
He, burada var evim.
Hani kalacak yerin de var. Kira da değil.
Evim de var, evet. Ama ben buradaki insanlarla yani gelip burada beş yüz lira cebimde varsa adam gelip burada sen Türksün burada yaşıyorsun beş, beş liraya veriyor bana suyu on liraya satıyorsa niye geleyim ben buraya?
Burada gel mesela. O hayır canım, sen buranın vatandaşı olarak çalışacaksın burada.
Ya o zaman ama tamam her zaman ben her yerde burada da Almancıyım.
O zaman turist olmayacaksın zaten. Yani şunu demek istiyorum. on yedi bin T L maaşla burada yaşayabilir misin?
Yo yo ben burada da Almancı.
Onu soruyorum.
Yaşarım.
Yaşar.
Yaşarım. Evet yaşarım.
on bin lira kira, senin evin var ayrı konu da.
He.
Faturalar vesaire.
Yaşarım.
Yaşarım diyorsun.
Yaşarım evet.
Vallahi zaten bir yere sığdıramadılar. Orada gurbetçi, burada Almancı.
Ben her yerde yaşarım Allah'ıma şükür.
Ya yaşarsınız ayrı bir konu da.
He, yaşarım.
Yani demek istediğim şey şu.
Burada kim aç var?
Örnek veriyorum, Almanya'da araban var mı?
Aç kim var burada? Atabiliyorum. Ata, atıyorum.
Ceza yersin canım Almanya'da.
Kim yazıyor?
Ceza yazıyorsun Almanya'da.
Kim yazıyor? Ben otuz, otuz üç seneden belli yaşıyorum Almanya'da.
İzmarit atsan yani.
Hiç kimse yazmıyorlar.
Yazmıyorlar.
Ha.
Bence atılmaması gerekiyor.
Yok.
Neyse. Şunu söyleyeyim.
Ya benim de vatanım bura.
E tamam, kirletme diyoruz işte.
Sana ne? Ben belki kaldıracağım. Yo şimdi kaldırmıyorum. Sen gittikten kaldıracağım.
Tamam. Tamam o zaman kaldırırız.
Ha.
Boş ver.
Görsün ha. Tamam.
Ayrı konular.
Ha.
Almanya'da araban var mı?
Var.
Ne var araban?
T beşim var.
T beş ne oluyor ben bilmiyorum.
Ha. Multivan, Volkswagen. Ha.
Volkswagen T beş. Bakalım mı buradaki fiyatlarına?
Bak.
Bir saniye hemen bakıyorum. iki bin altı, yani iki bin altı modeli altı yüz on bin T L.
Ha, benimki de on iki bin euro Almanya'da.
on iki bin euro.
Ha.
iki bin euro maaş alıyorsun, on iki bin euro yani ortalama altı aylık maaşın.
Ha. E, ha.
Burada altı yüz on bin T L. Hesaplayalım mı?
Ne bak.
Bırakın abi bu işleri ya.
altı yüz on bin T L
Almanya'dan geliyor herkes, Fransa'dan, İngiltere'den. Ya orası daha beter.
bölü on yedi bin.
Abi o zaman tamam biz de gidelim, yer değişelim.
otuz beş ay maaş alması lazım.
Tamam gel o zaman.
Değişelim.
Gel tamam gel. Gel.
Değişelim reis, sıkıntı yok.
Tamam gel.
Ben şuna bak, şuna karşıyım.
Sıkıntı yok benim için de yok.
Ben senin için demiyorum. Şimdi bir şey var, Mehmet Şimşek dedi ki iki bin euro şeye toplayacağız.
Tamam. Ne toplam?
Böyle bir vergi olayı çıktı.
Ee, ne saçma?
Vatandaşlık vergisi diye bir
Vatan
Ee?
söylem var da belli değil daha.
toplayacağız dedi. Ben eminim bak gurbetçilerin, diyelim ki o yasa çıktı.
Daha belli değil ya.
Gurbetçilerin yüzde sekseni bu parayı vermez. Açık net vermez.
Ya bana sorarsan
Vermem ki, niye vereyim?
E tamam hani ülkeyi kaldıralım işte.
Niye sen vergi ödüyor musun?
Ha?
Sen benim kadar Almanya'da vergi öde, bu devletin ekonomisi
burada
Vergi ben
düzelmesin.
ödeniyor, emin ol ödeniyor.
ben ben ben, ben var ya donuma kadar vergi ödüyorum ülkede.
Ne kadar? Ha, doğru. Hep.
Ya sonuç sadece şu, burada da aynı oranlarda vergiler alınıyor. Fakat burada vatandaş, örnek veriyorum, aylık çocuk
Bak reis
Abi
parası almıyor.
sizde ne huy var biliyor musun? Bak gurbetçilerin çoğunda ne var biliyor musun?
bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bir şey ezberlemişsiniz, düz mantık. Almanya buradan daha beter abi.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben dün gittim daima telefon kabı aldım, tamam mı? Adam bana diyor ki nakit ödersen iki yüz lira, kartla ödersen üç yüz diyorum.
Tamam.
Niye abi kartla üç yüz? Ben vergi ödemem lazım devlet o zaman.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu ülkede her şey dört dörtlük mü?
Diyor dört dörtlük değil, tamam.
Bak şimdi her şeyi düzelttik mesela. Bak bir şey söyleyeceğim. Bak ben Almancılara kızmıyorum. Ben şuna kızıyorum. Mantığa kızıyorum. Ülkenizin kıymetini bilin artık. Biz biliyoruz zaten. Sonuna kadar biliyoruz. Millet kaçarken biz burada milletle savaştık.
Doğru, tamam.
Biz burada millete kafa tuttuk. Bak geçen ne oldu geçenlerde? Olayları bilmem ne derken gene biz sahip çıktık burada. Sahiple çıkarız, hiç sıkıntı yok. Benim kızdığım konu o değil. Gurbetçiler bir şey ezberlemiş. Ben sen ezberlememişsindir.
Ben
Benim arkadaşım Danimarka'da. Bir şey ezberlemiş. Abi ülkenin kıymetini bilin. Gel aga beraber bilelim. Gel beraber bilelim şu ülkenin kıymetini.
abi abi orası burada yaşayanlar belki tabii daha doğrusunu biliyor ama biz gördüğümüzü.
Yok abim ama buraya gelmek istemiyor mesela.
Ya ben sana ne diyorum? Benim oğlum beş buçuk yaşında. Elimden gelse göndereceğim. Bak elimden gelse göndereceğim.
Çocuk parası alıyor musun abi?
Ya ne çocuk parası ya. Bak onlar önemli değil. Bakın.
Anladım. Yok abi, şimdi abim orada iki yüz elli euro çocuk başına para alıyor.
Bak. Reis ben bir şey anlatacağım.
O yüzden söylüyorum.
Ben ne, bak ben ne AK Partiliyim, ne e, C H P'liyim, ne M H P'liyim.
Az para değil yani.
Ben hiç, ben sadece bu ülkenin bir vatandaşıyım. Ben Karadenizliyim. Ben bu ülkenin bir vatandaşıyım. Artık bu ülkede millet birbiriyle tartışamıyor. Ya tartışamıyoruz ya. Oturup da bir şey konuşamıyoruz ya. Ya bir şey diyorsun FETÖ'cüsün. Bir şey diyorsun AK Partilisin. Bir şey diyorsun ne olacak abi bu işin sonu? Ne yapacağız? Nasıl olur? Bu ülkeyi nasıl düzelteceğiz abi? Bana onu anlatsınlar. Bana hikaye anlatmasın kimse.
Peki neden bu hale geldik abi?
Ben onu ben bilmem. Ülkenin başındakilere soracaksın onu. Onu, onu ben bilemem. Geçen gün milli maç vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hollanda-Türkiye maçı. Kaç para masraf verdiler? Araştırdınız mı? Ben çok araştıran bir insanım. yüz otuz sekiz milyon T L. E hani bu ülkede kriz var. E, kemer sıkın diyorsunuz. Meclisin tuvaletlerinin fayansları değişiyormuş. Kaç para? doksan milyon T L. Bu ülkede kaç bin tane muhtar var? elli bin tane muhtar var. on yedi, bir dakika anlatıyorum. on yedi bin lira maaş veriyorsun. Aylık, aylık masrafı bir milyar T L. Kaldır muhtar ya. Bunları koysan zaten ülke kalkınacak. Ya bir şey konuşuyorsun hemen diyorlar Silivri soğuk. Niye bu ülkede abi insanlar ifadesini anlatamıyor? Niye özgürce konuşamıyoruz abi? Ben buna kızıyorum. Kardeşim bak ben gene diyorum ben C H P'ye de oy vermiyorum. Hiçbirini de vermiyorum. Şimdi benim gözümde hiçbiri de siyasi parti değil ama artık tartışalım. Özgürce tartışalım. Ya bakıyorum millet barut gibi. Ya trafiğe çık millet birbirini öldürmeye yer arıyor ya. Bu iyi bir şey mi?
Ya bu çok iyi bir şey mi? Ya şurada tartışamıyorsun. Adam sana neler diyor ya. Niye biz bu hale niye geldik? Kimse bunu oturup konuşmuyor. Adama diyorsun ki abi diyorsun böyle böyle kardeşim alma. Ya abi diyorsun şu ayakkabı giyme. Ya yemeğe gideceğim yeme. E ne bok mu yesin bu millet affedersin? Ne ne yiyecek ya? Ya bu ne olacak? Bir bakan adam ülkeyi batırdı gitti bu bakan. Kendi kovdu bir daha geri getirdi. Abi niye geri getirdin? Neden yaptın? Ya bu millete artık bir şey yapın abi. Bir, bir, yani artık sesimi Tayyip mi diyor? Kim diyorsa diyor. Cumhurbaşkanı mı kim? Abi bu millet vatandaş bak doldu. Bak patlamaya hazır. Kimse konuşamıyor korkusundan. Ben konuşuyorum. Atarsa da atsın beni içeri. Hakaret etmiyorum, şey yapmıyorum. Ben her zaman derim abi özgürce tartışmakta hiçbir sıkıntı yok. Bel altı vurmadan, kimsenin anasına bacısına sövmeden tartışın abi.
Herkes eleştirilmeli.
Herkesi eleştirebilirsin. Bu ülkede Atatürk de eleştiriliyor. Bu ülkenin en, bizim en büyük değerimiz olan Peygamber Efendimiz de eleştiriliyor bu ülkede. Ateistler, deistler eleştiriyor, küfür de ediyor. Ediyor, etmiyor mu? Ediyor. Atatürk'ü de eleştiriyor, her şeyi eleştiriyorlar. Ama bel altı vurmadan birbirimizi eleştirmeyi öğrenelim. Bitti, ülke bitiyor. Kimse bunun farkında değil. Ya ben soruyorum neden yüz yirmi?
Ekonomiyi nasıl görüyorsun abi?
Bence hiç, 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 hiç iyi değil. Emekli on bin lirayla, emekli, emekli maaşı on bin liraya. Burada kaç tane emekli var, nasıl geçiniyorlar? on beş bin liraya. Bak ben, bak şimdi benim, bak benim durumum kötü değil. Ben Allah'a şükürler olsun geçiniyorum. Benimle sıkıntı yok. Benim aldığım para değil şeydi. Ama ben iyiyim diye de kalkıp da bu adamı şu adamı göz ardı etmemem.
Emekli ve asgari ücretliyi unutmaz.
Benim babam emekli, bir daha çalışıyor. Kargoda çalışıyor. Bu adama yazık, günah. Yani on bin lirayla bu insanlar geçinemez, yazık. Bir şeylerin farkına varın. Milletvekilinin elli bin lira zam verip de vatandaş on bin lira atmasınlar. Yazık. Bu ülke içinde ne gerekiyorsa herkes yapar zaten. Önemli olan bu ülkede oturup da bir şeyleri doğru düzgün tartışmak. Tartışamıyoruz kardeşim. Sıkıntı burada. Ya ben otuz yedi yaşındayım. Ben yirmi sene önce, şey otuz sene önce yedi yaşındayken sokakta oturabiliyordum. Hadi otursana. Hadi çocuğunu salsana dışarı. Hadi yiyorsa sal. Bak bakayım ne oluyor. Ya tecavüz uğruyor, alıyor götürüyorlar. Kardeşim biz bu hale niye geldik? Önce bunu düşünelim. Devlet büyükleri önce bunu düşünsün. Ya millet tartışamıyor ya. Ya arabayla trafiğe çıkamıyorsun.
Hiçbir sorumluluk alan yok bu konu.
Yok. Kimse almıyor. Kimsenin, çünkü herkes günübirlik yaşıyor. Ya günübirlik yaşıyor ya. Anlık günü kurtarmanın derdi. Adama diyorsun ki abi diyorsun şuradan ailemle yemek yemiyorum. Yeme lan bana ne diyor. Niye yemeyeyim abi? Ya niye yemeyeyim? Ya ben bu çocuğa neden ayakkabı almayayım? Niye üç yüz liralık beş yüz liralık ayakkabı almayayım? Diyor ki alma kardeşim elli lira. Bana bulsana elli lira ayakkabı. Bul ya. Bul diyorum, bulamıyor. Benim çocuk adam diyor ki telefonunu çıkar. Adamın ülkenin ekonomisini telefonla ölçüyor.
Şunu sorayım. Çocuğun geleceğiyle ilgili bir endişen var mı şu anda abi?
Var. Benim bu ülkeden hiçbir çocuğun geleceğiyle alakalı hiçbir beklentim yok. Ben gene diyorum ben çocuğumu yurt dışına kaçıracağım. Açık net göndereceğim yani. Gitsin. Gitsin.
Dur abi, sen gitme.
Yok yok gitsin görsünler.
Tamam şimdi
Son, son bir yorumunu istiyorum.
Yok yok. Yok sıkıntı yok abi.
yani şimdi sen burada onu salamıyorsun. Sen bizim orada çocukları ben benim evimin bahçesinde yalnız bırakamıyorum. Aynısı bizim orada da var. Burada öyleyse orası da öyle ya.
Şimdi siz bu çocuğun geleceğiyle ilgili bir endişen var mı? İş bulabilir mi?
Var be.
Geçinebilir mi? İşte bir meslek bulabilir mi?
Tamam da iş yerini her yer burada da iş yeri bulabilir o çocuk okusun.
Ondan bahsetmiyorum.
Niye o okusun
Tamam dur gel
Çalıştığı zaman, çalıştığı zaman
işini de bulur.
neyse gel hadi.
aç kalır mı?
Sizin bulunduğunuz yerde ne kadar mülteci var?
Endişen var mı? Çok.
Çok
Ne kadar?
Çok abi.
çok.
Ne kadar?
A-
Ben ne bileyim
Yani zaten kaç
aç bak abi en çok
ne kadar.
milyon Türk var yani?
Almanya'da var.
Allah ben ne kadar... Çok uzağa gitme. Şuradan on beş metre yukarı git. Şuraya bakın. Ben bir şey demiyorum. Şuradan on beş metre hemen sağa dönün.
Bak biz al alacağımız mültecinin en fazlasını da aldık.
Yok şimdi ben şunu merak ediyorum. Sen
Aldığımız
Tamam bir şey demiyorum.
her şeyi diyorsun ekonomi. Abi bu yalan mı?
Sen diyorsun
Ben yo ben iyi demiyorum abi.
Ya bu iyi, iyi
çocuğumu
İyi,
dediğin şey yalan mı
geleceğini
iyi demedim ben.
bu yani?
görmüyorum.
Yo olabilir.
Nasıl görmüyorsun ama?
Ben diyorum ki sana burada yaşayanlar daha iyi bilir ama yani benim
Ülkede
Abi bir saniye.
Şu ülke, tam da bizim ülkede ne var?
göz, görüşümde o kadar da kötü değil yani.
Bizim ülkede ne var?
İşte o kadar da kötü değil duymadım mı şu anda? Yani adam çocuğuna ayakkabı almaktan bahsediyor mesela.
Ama bu abim alıyor, abim çalışıyor.
Bu, bu nasıl bir şey?
Dün
ben bende sıkıntı
Ya
otoparka girdik, yer
yok.
tamam ama sen çalışıyorsun değil mi
Ondan bahsetmiyorum.
bulamadık arabayı park
abim?
Örnek veriyorum.
etmeye.
Açımdan düşünmüyorum. Ben bak şimdi bu adam açısından da düşünüyorum. Ben alıyorum. Belki bu adam alamıyor. Belki bu adam alamıyor. Ben alabiliyorum. Bende sıkıntı yok.
Ya da
Ha işte ama
Ben, ben bak
on yedi bin lira alan adam
he, he.
ama bak şu var.
bunların derdine düşüyor mesela.
Bak ne diyor?
Anlatabiliyor muyum?
Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Peygamber Efendimiz. Ben demiyorum bunu. Allah'ın son peygamberi söylüyor.
O doğru. Evet.
Şimdi bizde bir mantık var. Abi kendini kurtardın. Tamam veya boş ver. Senden alan onu. Öyle değil abi. O işi bak burada şuraya çık, yukarıya doğru çık.
Ama zaman bu zamana düştü abi burada da.
Bir sürü S M A hastası çocuklar var. Bak dileniyor annesi babası. S M A hastası çocuklar var. Bu ülke bunlara sahip çıkamıyor.
O doğru.
Önce onlara sahip çıksın.
O doğru.
Heh, bak orada dileniyor kadın, ağlıyor.
Şunu merak ediyorum. Şimdi sen iki çocuk için aylık beş yüz euro para alıyorsun.
Evet.
Abi burada asgari ücret dört yüz altmış euro. Sana ondan bahsedeyim yani.
O tamam diyorum ya ben.
Anlatabiliyor muyum? Hani bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. O yüzden.
Tamam ben sana demiyorum e, ben haklıyım ya da ben görüş hakkımı söylüyorum.
Ya da şunu şş, doğrudur.
Ben de partiden anlamam. Ben ne er, ben gittim Erdoğan'a oy verdim. Ne o Erdoğancıyım ben, ne C H P'liyim.
Genelde öyle oluyor gurbet. Sadece verdim.
He, ben ben onu
Mesela oy vermen doğru mu sence? Burada yaşamıyorsun.
yüz yani elli elli. Bir yandan ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Örnek ben mesela gidip Almanya'da oy versem.
Ama Alman vatandaşı oldun mu verebilirsin.
Örnek ya ben Makedon vatandaşıyım, mesela, çift vatandaşıyım ben.
Tamam.
Ben gidip Makedonya'da oy kullanmıyorum.
Oy.
Ama kullanabilirsin.
Bilmiyorum ki abi orada
Heh.
Peki sana bir soru soracağım.
kim ne yapıyor. Bilmiyorum yani.
Buyur abi.
Almanya'da yaşayan bir vatandaş yok. Senin için seni tam bırakıyorum. Bir soru soracağım, bana samimi cevap ver. Bugün Almanya hükümeti desin ki biz gurbetçileri dinini değiştirmezse yollayacağız. Def edeceğiz bu ülkeden dese. Bak bir soru sordum, sadece küçük bir soru soru. Oradakiler ya ama soruyorum ya bir dakika.
Tamam sor abi sor.
Ben de diyorum ki yüzde sekseni vatandaşlığını bırakır mı?
Abi bırakırsam en adi insanım ben.
Senin için demiyorum reis.
Ha.
Şu anda ülkedeki...
Abi sen gel bizim oradaki Müslümanlara
Peki abi öyle söylüyorsun
Ben şunu
sor.
da araştırma yapsana.
merak ediyorum.
Şu anda ülkede çoğu ateist, deist oldu. Farkında mısın? Gençlerin çoğu peygamberi bilmiyor.
Buradakiler ama bizim orada Müslüman Müslümandır hiçbiri ne domuz eti yer ne bir şey.
Ya çocuğu ya
Burada neden değişiyor acaba?
Buradakiler niye ateist oluyor?
Ama o şey ekonomiden mi sen dinini değiştiriyorsun?
Acaba niye? Acaba değil mi? Yo ekonomiden değil. Dinin çok fazla istismar edilmesinden dolayı hocam.
Abi o
Günah.
Şimdi
yanlış bence.
şu andaki şu andaki gençlerin çoğu ateist ya.
şimdi
So, peygamberin adını bilmiyor.
neden sence? Neden burada?
Dini güncelleyecekler ama.
Bilmiyor. Adama soruyorsun diyorsun ki kardeşim.
Para için mi kullanıyorum?
Ya adama soruyorsun diyorsun son peygamber kim diyor.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Ablam dedi ki bir saniye abi bir saniye.
Ya ben elhamdülillah Müslümanım abi, ne korkacağım?
Şimdi ablam dedi ki oradakiler dinini bırakmıyor, doğru mu?
Ha.
Asla.
Şimdi orada orada çok affedersin.
Ben burada bir haftadır buradayım ya. Ben
Çok affedersin.
Tamam
Avrupa'da büyümüşüm. Bunlar Müslüman memleket.
Anladım. Çok affedersin. Bir bitireyim sözümü. Sen diyorsun ki orada değişmiyor.
Asla.
Şimdi Baktığınız zaman orada Hristiyan toplum var, doğru muyuz?
Evet.
Tabii.
Yani yoğunluk Hristiyan veya
Sağımız solumuz
Ha.
başka dinlere mensup insanlar. Ulan burada herkes Müslüman. Yani herkes işte sözde diyoruz ya ülkenin
Sözde Müslüman. Sözde Müslüman.
sözde Müslüman.
yüzde doksan sekizi Müslüman diyorlar ya genelde.
Ha.
Ya burada herkes Müslüman ama insanlar dinden çıkıyor.
Evet.
Bu nasıl oluyor acaba?
Ama abi onun ekonomiyle ne alakası var senin dizen?
Ekonomiyle mi, yönetimle mi, yoksa işte
Anne babayla
Abi yönetimle
zorunlu baskıyla mı,
mı?
abi ama sen dinini
zorunlu şeyle mi?
Ne baskısı ya?
nasıl baskıyla şey yapabilirsin?
İşte acaba nasıl acaba?
Baskıyla olur mu öyle şeyler?
Senin
İşte ben de onu soruyorum.
Bu ülkede, bu ülkenin yüzde doksan dokuzu Müslüman. Bu ülkede şu anda bak gençlerin çoğu deist ve ateist oldu. Çocuğa soruyorlar ki bak gusülün fazla kaçtır? Adam bunu bilmiyor.
abi sen çocuğu öğretmedin mi nasıl bilecek? Kurban olayım sana.
Ben ama şu andaki nesil bak, ama bak şunu anlatmaya çalışıyorum.
Baban sana öğretmese sen bil, bilir miydin?
Şu andaki nesil böyle yetişiyor. Onu anlatmaya. Biz önce bir onun önüne geçelim. Şu andaki nesil öğrenmek istemiyor.
Son, son sana bir şey soracağım.
Abi ben gidiyorum.
Son, son sorum ama.
Sen söyle.
Almanya'da örnek veriyorum. Bugün dediler ki işte benzini şu kadar zam. Kaç euro? iki euro mu şu an?
Yaptılar abi.
iki euro mu şu an?
bir bir altmış yedi mazot.
Tamam, bir altmış yedi. Dediler ki bugün iki euro yapıyoruz dizelini.
Hiçbir şey yapamıyorlar abi.
Hayır, örnek veriyorum.
Ha?
Halk ne yapar abi?
Hiçbir şey yapamaz.
Hiçbir şey.
Abi yeme be, Fransa'da neler oluyor Allah.
Abi Fransa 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 yapar ama Almanya yapamaz.
Allah Allah. Orası da Türkiye gibi o zaman yani.
Vallahi yapamaz. Ha?
<laughs> Kimsenin sesi çıkmıyor.
Yemin ediyorum Fransa'da götürdüler devlet bahçesine bok döktüler kamyonlarca.
Burada da hiçbir şey yapmıyorlar abi.
Ya, burada da bir şey yapmıyor Almanlar da.
Burada herkes böyle ağzını kapatıyor.
Ha.
Valla benim kendi görüşüm önce devlet büyükleri bir kemer sıksın. Sonra bize gelir sıra. Biz sıkarız.
O zaten.
Sıkıntı yok. Bize bak kemer değil. Artık millet iple sıkıyor.
Şu an Almanya'nın başkanı kim bu arada?
Kemer de bitti.
Olaf Scholz.
Olaf Scholz.
Ha.
Mesela kendisinin arabası falan biliyor musunuz? Nasıl konvoylar var mı?
Abi o adamı şey yaptılar, e, vergi kaçakçılığından e, mahkemeye çıkarttılar.
Saraylarda mı yaşıyor?
Adam dedi ki ya dedi ki benim haberim yok ben öyle bir şey yaptığımdan.
<laughs>
Ne oldu?
İnşallah adalet yerini bulur, bilmiyorum.
İnşallah.
Sizin için de.
Abi.
Ya ben şuna karşıyım. Ben gene diyorum. Almancı, Fransızca olay değil. Ben gene diyorum. Oturup tartışamıyoruz. Problem burada. Önce bunu çözelim.
Ben neye karşıyım?
Kimse millet birbirine saygı.
Bu gurbetçileri biz buraya geldik mi bizi dışlıyorsunuz.
Ben dışlamıyorum.
Ya sen de.
Buradaki sen, senin içinde
Ama onun biraz şöyle bir şeyi var.
Benim sıkıntı yok.
genel.
Ha ben
Şimdi genelde gurbetçilerde çok özür diliyorum. Türk vatandaşının halini anlamama var. Örnek veriyorum. Siz de dahil olmak üzere kusura bakmayın. Siz buradaki zamların farkında değilsiniz.
Siz de bizim zamların farkında değilsiniz.
Buradaki ya ben sizin yaşantınızdan bahsetmiyorum. Ben Türkiye'nin yaşantısından bahsediyorum. Siz bunu reddediyorsunuz. Sorun orada. Şimdi burada yaşayan insan diyor ki ya kardeşim ben geçinemiyorum. Siz diyorsunuz ki şükredin. Ya kardeşim bunu diyemezsiniz ama sorun burada.
Biz neyi biz neyi anlamıyoruz gurbetçileri?
Sen bak o iş.
Şimdi dün otoparka girdik. Bir tane yer bulamadım. Pa- arabamı park edeyim. Nasıl nasıl yani nasıl oluyor bu?
Çünkü burada şöyle bir şey yok. İşte bu nasıl oluyor biliyor musun?
A V M'de ne var? Be- boş boş dolanıyorsunuz mu?
Bizim millette şöyle bir şey var. Doğru veya yanlış. Bizim millette şöyle bir şey var.
Boş geziyorsunuz.
Abi kredi kartına dayanıyor bizim insanımız.
Aynen bak bizim kredi kartımız yok Almanya'da.
Yapacak bir şey yok. Ama bu bunun sebebi ne biliyor musun?
Yok. Vallahi.
Vatandaş, vatandaş gezmek istiyor yani.
burada kredi kartı
E biz de
Yapacak bir şey yok.
olmasa millet açlıktan
gezmek istiyoruz
Bu da bu da
ölür ya.
ama biz
yapsın yani.
Neyse gel hadi.
işten eve, evden işe.
Hadi gel.
İşte burada ona rağmen geçinilmiyor ama.
Buyur abi.
Alman, Almanya'ya böyle güllük gülistanlık anlatıyorlar. Doğru mu?
Bir tane çay
Çok güzel abi gel.
Değil diyor abi.
bahçemiz yok.
He?
Bir tane çay bahçemiz yok.
Vallahi çok güzel Almanya.
Yok. He?
Bir tane çay bahçemiz yok.
Vallahi çok güzel Almanya.
Yok, bazı röportajları dinliyorum ben YouTube'dan.
Ha.
Böyle Almanya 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 güllük gülistanlık anlatıyor. Var mı öyle bir şey yani?
Var abi, cennet gibi.
Buraya göre daha iyi durumda ekonomik olarak.
Vallahi cennet gibi gel.
Hayır.
Çünkü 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 ki çünkü işsiz kaldığın zaman sana kira yardımı
Ekonomik ablacığım, çocuk başına beş yüz iki yüz elli euro maaş alıyorsun, para alıyorsun.
Tamam da çok
yapıyorlar mı?
Yapıyorlar abi.
Burada onun gramı yok.
Bak o konuda yapıyorlar.
yetmiyor.
Burada onun
O
Zaten
gramı yok.
doğru.
Bak bak ne diyor bak.
yetmiyor.
O yapıyorlar.
Ki, kira yardımı yapıyorlar işsiz kaldığı zaman
Evet,
Yapıyorlar.
diyor.
O doğru abi.
burada yok.
Ama şimdi bizim
Burada onların hiçbiri yok.
Ne?
orada çalışmazsan belki daha iyi geçinirsin.
Çocuk parası şöyle vardı bir ara. Çocuk doğduğu anda bir üç yüz elli dört yüz lira veriyorlardı.
Olabilir.
Bir dönem, şu an veriyorlar mı bilmiyorum. İnan ya bilmiyorum.
Şimdi şimdi bizim ülkemizde çok do, do, doğan çocuk borçlu doğuyor.
Şu anda o da belli değil. Mesela.
O zaman abi sende hata var.
Borçlu doğuyor. Borçlu doğuyor.
Nasıl bir çocuk anadan doğdu mu nasıl borçlu çıkar abi?
Daha doğ ya daha ana, ana anasından anasından doğarken borçlu doğuyor.
Kurban olayım sana. Nasıl doğuyor abi?
Öyle işte.
Demek ve bab, o
Öyle işte.
Hata, hata sende abi galiba.
zaman babada borç var ki çocuk e, borçlu doğuyor.
Neden borçlu doğuyor abi?
Benim gelin hadi gelin.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Maalesef ek, ekonomik şartlar.
Neden borçlu doğuyor?
Gençlerimiz evlenemiyor.
Devletin konusunu yapın abi. Bu milletin hali ne olacak böyle?
Yani nasıl diyeyim?
Vergi borçları tepeye binmiş. O borçlar, bu borçlar, ne olacak bu milletin hali? Hayır, ne olacak bu milletin hali evsiz barksız? Evi yok, herkes kiralarda perişan. Ne olacak bizim halimiz? Hayır, bizim halimiz ne olacak böyle?
Abla ben. Tutuyorum ben.
Sonumuz ne olacak? Vergi borcu ödemekten bıktım. Ben neyi ödeyeceğim? Bir kadın başına ne yapayım ben? Kime ne çare bulayım? Devlet Cumhurbaşkanımız bunlara bir çare bulsun. Bu kadınlara versin kırk milyarlık iş. Kadınlar çalışsın. Böyle olmaz. Evsiz barksız. Vergi borcu ödemekten bıktık. Bıktık artık, ilallah geldi. Tayyip Erdoğan hep kendine, çocuklara ediliyor. Suriyelilerden ekmek bulamıyoruz. Suriyeliler peşimizde. Bu insanların halleri ne olacak böyle, ne olacak? Söyleyin. Devletimiz bir çare bulsun. Olmaz. Bak buradaki kadınlar hayat kadınlığı yapıyor. Günah, günah.
Tamam.
İnsanlar günah.
Şunu son konuyu kapatmak istiyorum. Ben gerçekten kalpten inanıyorum, güveniyorum. Bu ekonomimizin böyle kötü gidişi bir gün dur diyecek yani. Bunlar bir, bir, bir gün bir gün, bir gün rahata kavuşacağız yani.
İnşallah abi. Yani bir zahmet desin ama ya. Peki mevcut iktidar düzeltebilir mi abi sence?
Şimdi artık bu durumda başka gelecek iktidar zaten hiç düzeltemez. Artık bu hükümet inşallah Cumhurbaşkanımız bir şeyler yapacak. Umudumuz o yani. Gene on, Cumhurbaşkanımızdan başka güvencemiz insan yok.
Anladım. Nasıl görüyorsunuz Türkiye'nin gidişatını?
Türkiye bitmiş ablam.
Neden?
Türkiye diye bir şey kalmadı. Pahalılık görmüyor musun? Kendi milletvekillerinin maaşlarını yükselttiler. Emekliler öldü. Pazara çıktım geçen iki milyarla iki milyarla hiçbir şey alamadım.
Peki vatandaşın durumu nasıl oldu abla böyle?
Vatandaş bitti oğlum. Vatandaş diye bir şey kalmadı ki. Onlar kendileri de biliyor. Ama şimdi emeklilere bir vermesin zam da bakalım oturabilecek mi orada? Emekliler yılı emeklilere çok güzel kazık attı abi be.
Seyyan eder.
Emekliler yılı.
Bu yıla özel galiba.
Özel evet. Hem de çok büyük bir kazık girdi emeklilere. Çoğunlukla da emeklilerden kazandı biliyor musun o oturduğu koltuğu?
Emekliler getirdi onu. İşçiler getirdi. Bizim sayemizde oturuyorlar orada.
Şimdi
Şimdi bitti artık, tamam.
bu duruma gelmemizin sebebi nedir abi?
Pahalılık ablam, pahalılık görmüyor musun? Pahalı her şey pahalı.
Yok yani neden pahalılık var ya? Bu gidişatın sorumlusu kim?
Erdoğan, Cumhurbaşkanı. Her şey özelleşti. Hiçbir şey, hiçbir şeyimiz kalmadı ki. Her yer satıldı. Bizim olan bir şey. Bir iş bankası var bizim. Onu uğraştı satma Atatürk'ten kalan bize o. Onu elleyemedi. Aslında bir fırsatını bulsa onu da satacak.
Sizce Türkiye'de en büyük üç problem nedir abi?
Vallahi ablam sana bir şey söyleyeyim mi? Fırsatını bulsam Bulgaristan'a kaçacağım. Ben kendim Yunanistanlıyım. Benim kökenim.
Yunanistan macerası.
Kaçacağım. Bulgaristan bu. Kaçacağım yani.
Bu yaştan sonra
Bu yaştan sonra düşünüyorum ki çocuklarımızın geleceği hiç yok. Bitmiş. Ufacık çocukları okuldan alıyoruz oğlum. Okuyamıyor ki. Ekmek parası düşünüyor çocuk. Gerçi biz almadık ama çok alanlar var. Çok okutamayan çocuklarını var. Alıyor, işe veriyor.
yani üniversite okuyup da acaba bir yere varabilirler mi çocuk?
Hiçbir yere. Irgat olacağız biz. Suriyeliler öyle güzel yaşıyor ki ablam. Şu kent meydanında var ya, Suriyeli dolu. Bizden güzel yaşıyorlar. Yani biz kendi ülkemizden kaçacak duruma geldik. Erdoğan sayesinde.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Hem ona hem size.
Değil ablam. Ona etme.
Yok bizi bu hale getirdiği için sağ olsun ya.
He. Evet doğru söylüyorsun. Yani bittik yeminle. Yani konuşacak bir şey de bulamıyoruz artık. Hadi biz geçtik bizden artık. elli, elli beş yaşındayım. Ama çocuklarımızın hayatı ne olacak?
Ama abla şimdi yani yirmi iki yıldır başımızdalar biliyorsun. E, hedefler vardı. iki bin yirmi üç hedefleri vardı. İşte sözde uçacaktık.
He, uçtuk, çok güzel uçurdu canım. Pahalılığa doğru uçurdu bizi. Şimdiye kadar bir şey yapamadı. Bundan sonra bir şey yapamayacak. O buradan kaçma var ya. Gece kaçacak belki de.
Nasıl görüyorsun gidişatı?
He soralım. Ekonomik olarak.
Ekonomik. Ya Türkiye'nin genel gidişatından vatandaş olarak nasıl görüyorsunuz?
Vallahi iyi değil.
Neden?
Niye? Çünkü işsizlik var. İş olsa da asgari ücretle çalıştırılıyor. İnsanlar hak ettiği yerde değil yani.
Ya mesela yirmi iki yıldır bizi yöneten bir iktidar var başımızda biliyorsunuz.
Evet.
Geldiğimiz noktadan memnun musunuz abi?
Değilim. Şu anda değil.
Neden?
Yani geçinmek çok zor. Borç çok. Ne olacak bilmiyorum.
Gidişatı soruyorum abi, nasıl görüyorsun?
Gidişat kötü.
Neden?
Her şey kötü. Pahalılık. Bir de ekonomi di- diyorlar şey fahiş artışlar oldu şu an mesela. Kimse buna kimse dur demedi daha şu an.
Dur diyen yok diyor.
Dur diyen yok.
Kontrol eden yok.
Evet, kontrol eden yok. Gidip şöyle bir marketlere bir bakmıyorlar. Ekmek.
Mesela demin bir abiyle konuştuk. Dedi ki her şeyi iyi ya dedi.
Evet.
Ekonomik gidişat.
Vallahi çok iyi koyuyor. Milletin hepsi yalan konuşuyor.
Çok iyi. Evet.
Millet lüks içinde giyinmesin, geçinir dedi yani.
Evet. Evet, tabii.
Siz lüks içinde mi giyiniyorsunuz?
Oo çok şükür.
Mesela şu tişörtü on bin liraya falan mı aldın abi?
Yo. <laughs> Allah'a şükür. Tayyip Erdoğan bizi şey yaptığı için nerede ucuz şey var onları alıyoruz. Öyle pahalı şey alamıyoruz.
O öğretti yani diyorsun bize.
Ha, öğretti.
Sağ olsun.
Dedi ya kemerleri sıkın diye. Biz de sıkıyoruz şu an. Ha, sıka sıka artık boğazımıza şey dü- düğüm oldu yani.
Sıka sıka. Oksijen gidiyor mu abi beyne?
Yok yok yok, oksijen tüpü var evde. Arada sırada ta, ekstra ondan takılıyor.
Ekstra alıyoruz. Sıktığımız için geçmiyor tabii.
Sıktığımız için tabii. Ne diyor bakan dedi ya kemerleri sıkın biraz, işte ekmeği azaltın, bunu azaltın. Aç, açlıktan öleceğiz bu gidişle herhalde.
Neden bu hale geldik abi?
Neden bu hale geldik? Bizim insanlarımızdan. Biraz da insanlarımızdan. Yani diyor, biz başkana diyoruz ya, başkanla alakası yok bu işlerin. Kirayı başkan mı diyor Yükseltin diye demiyor.
Ama abi ekonomi yani hep artıyorsa, örnek piyasalar hep artıyorsa o da o da artar yani aynı oranda doğal olarak.
Aynen o artıyorsa o da o da o da o da o da artıyor. Evet, evet. O da aynı, aynı.
Şimdi peki şunu soracağım. Biliyorsunuz geçmişte e, Emine Erdoğan diyordu ki porsiyonlarınızı kısalt, küçültün.
Evet. Vallahi hiç yok.
Nasıl olacak? Küçülttük mü porsiyonları?
Daha çok çoğalttık.
Siz.
Çoğalttık. Daha çok çoğalttık.
E o zaman iyi abi. Sen daha çok porsiyon yiyorsan.
İyi, evet. Ekonomi. Aynen. İki iş yaparsak öyle oluyor yani. Evde üç kişi çalışırsa olur.
Nasıl görüyorsunuz? Ekonomik gidişat iyi mi?
Vallahi çok iyi koyuyor. Çok iyi.
Ne iyi mesela?
Abi şöyle baktım herkes benden iyi giyiniyor, iyi geziniyor.
Mesela ablam dedi ki kötü dedi.
Gidişat iyi değil.
Benim için iyi.
İyi olan ne?
Vallahi ben on saatlik yoldan geliyorum. Ben gurbetçiyim bak, Amasyalıyım.
Amasya'dan geliyor.
Amasya'dan geliyorum. Burada çalışıyorum.
Vallahi çok pahalı.
Milletin hepsi yalan konuşuyor.
Burada çalışıyorsun.
Aynen.
Ne için burada çalışıyorsun?
Yol yapımında.
Hayır hayır.
Vinç operatörü var.
A- Amasya'da iş yok mu? Niye burada çalışıyorsun o zaman?
Tam vinç operatörü.
Gurbete gelmişsin buraya.
Bizim şeyimiz onu götürüyor.
Kiralar ne kadar Bursa'da? Biliyor musun?
Nasıl kiralı? Ev kirası mı? Ya otuz diye, kırk diyorlar, elli diyorlar.
Vallahi çok pahalı.
Ona bakarsan.
En az on var. En az on.
O bizim burada da var on bin diye.
Peki nasıl geçim olacak abi? on bin lira kira, on yedi bin lira maaş.
Çok pahalı, çok.
Niye ben de maaş çalışıyorum ya?
Ne kadar maaş alıyorsun?
Kim? otuz beş lira alıyor.
otuz beş. Sen iyi para alıyormuşsun en azından.
Yo.
Peki asgari ücrete çalışan ne yapacak?
Benim benim kullandığıma göre asgari ücretten tamam asgari ücret alıyorum ama gerisini elden alıyorum ben de.
Sen almıyorsun otuz beş. Ha sen bir de illegal yapıyorsun yani.
İllegal yapıyor tabii.
E, resmi de değil bu.
Onlar da çalışsın. Yo, yo var.
Yok yani iş yeri vergi kaçırıyor.
Yo kaçırmıyor.
Öbürleri senin üzerinden kaçırıyor. Senin asgari ücreti göstermiyor mu?
Kaçıramaz. Kaçıramaz. Devletin işi olduğu için kaçıramaz.
Ha devletin işi.
Bu devletin işi.
Ha, devlet illegallik yapıyor bir de.
Devlet de yapamaz onu.
<laughs> Yapıyor abi işte.
Yapamaz.
Asgari ücret gösteriyor diyorsun.
Yapamaz. Ama asgari ücret gösteriyor ama bana otuz beş lira veriyor.
İşte bu normalde yasal değil abi.
Normal değil. Asgari ücret otuz beş yatıyor bana.
İşte on yedi bin yazması lazım. Sen şimdi on yedi bin hesabına geliyor, gerisi elden nakit alıyorsun o zaman.
Tabii otuz beşten gösteriyor. Tabii elden alıyorum.
İşte bu olmaması gereken bir şey normalde. Gel bir konuşalım ama.
Ya konuşmaya gerek yok.
Şimdi on yedi bin alan nasıl geçinecek abi? Bana onu açıkla.
Ben geçiniyorum.
Matematik yapalım. on yedi bin almıyorsun abi, sen otuz beş bin alıyorsun.
Benim annem ailem geçiniyor. Kardeşim belediyede çalışıyor. Normal piyasada çalışıyor, geçiniyor.
Peki on yedi bin lira maaşla nasıl geçinilir abi?
Vallahi ben geçiniyorum kardeşim. Diğer yalan.
on bin lira kira, yedi bin lirayla ne alacaksın abi?
Her şeyi alıyorum.
Her şey.
Kötüye gidiyor diyorum ben yani. İyiye gitmiyor.
Anladım.
Kısacan.
Faturalar beş bin lira.
Hangi fatura beş lira?
Elektrik, su, doğalgaz, kış olduğunu varsay.
Niye beş liraymış?
Abi doğalgaz kaç para gelecek kışın?
Kaç liraya geliyor? Bana yedi yüz elli geliyor.
E tamam, en az bin lira geliyor işte, sen düşün.
bin lira geliyor.
Çocuk olsa iki bin lira geliyor.
Niye var? beş tane çocuk var.
Abi ya, ya küçük çocuk olsa açacaksın ya doğalgaz hani ısınsın diye.
Arkadaş siz o işlere girerseniz millet giyinmeye, süslenmeye kızsın bak nasıl geçiniyor.
Öyle tek sorun o yani.
Ha, yemeği içmeyi
Enflasyon yüzde yetmiş beş sorun değil. Dolar otuz üç sorun değil. Millet lüks içinde yaşıyor sorun değil. Ama asgari ücretli tamah etsin, kıyafetine, giyim kuşamına dikkat etsin abi. Neden? Çünkü biz biz köleyiz abi. <laughs> Köle olmak istiyoruz.